Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özdilek Şimşek, 4 mevsim yolda. Bugün istikametimiz Eindhoven, Hollanda. Orada ne yapacağız derseniz, valla bilmiyorum. Görmek istediğim önemli şeylerden bir tanesiydi. Birçok kez etrafından geçtim Amsterdam'a giderken falan. Ama kafama da koymuştum dün. Dedim öğleden sonra şöyle bir Eindhoven yapalım. Hollanda'nın doğası bütün güzelliğiyle karşımızda. Buradan ayrılıyoruz. Eindhoven'a geldik. Burası da oldukça sıcak, 28 derece gösteriyor göstergede ısı. Çok sıcak olduğu için eldivenleri de takmadım. Evet, merkeze doğru gidiyor. Buradan ilerleyeceğiz. Hollanda bisikletin çok sürüldüğü bir şehir. Onun için bisikletlere öncelik vermek gerekiyor. Yaşlılar yollarda oluyorlar, çocuklar yollarda oluyorlar, aileler yollarda oluyorlar. Onun için gözünü dört açman gerekiyor Hollanda'ya girince.
Şu anda şehir merkezine doğru ilerliyoruz. 1,5 kilometre kadar gideceğiz. Evet, şurada bir duralım. Evet, yavaş yavaş şehir merkezine giriyoruz. 650 metre sonra sol gösteriyor. Şehrin içerisinden bir tane nehir geçiyor. Büyük ihtimal Maas Nehri olması gerekir. Ya da başka bir nehir de olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Ren'in kollarından bir tanesi olabilir. Güzel bir yer olduktan sonra şurası da olabilirdi. Ama birazcık daha ilerleyelim. Navigasyonun gösterdiği, geldi mi dediği yere kadar gideceğim yani. Buradan sol gösteriyor ama sol yapmak mümkün değil. Hayır, pardon. 200 metre sonra sol yapmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi etraf bisikletli dolu. Sağdan gelenler, soldan gelenler. Eindhoven'ın nüfusu kaç onu tam olarak bilmiyorum ama milyonluk bir şehir olduğunu düşünüyorum. Amsterdam'dan sonra işte Rotterdam, Den Haag ve Eindhoven, bunlar Hollanda'nın en büyük şehirlerinden olduğunu düşünüyorum. İlk beşe kesinlikle girer yani Eindhoven. PSV Eindhoven, PSV Eindhoven çok ünlü bir futbol takımı. Avrupa kupalarında bayağı bir final oynamış takım. Havalı bir takım. Ateşli bir taraftarı var Eindhoven'ın. Evet, ortamda güzel gözüküyor. Hava yer yer bulutlu ama oldukça sıcak. 27-28 derece göstermekte ekranda.
Hollanda Eindhoven'dayız arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hollanda'da ortam bu şekilde. Biraz önce bir vatandaş selam dedi. Dedim selam, merhaba. Dedim baktım nereden tanıdı beni acaba diye. Tanıdıkta bir sürü yüze denk düştüm. Dedi Beşiktaş formanızdan da tanıdım dedi. Yani internasyonel kendimi milli takım futbolcusu gibi hissettim. Ama ortamda böyle bir bayağı bir duman altı olmuş gözüküyor Hollanda. Burada çok güzel bir katedral var. Kilise. Şehrin tam merkezindeyiz galiba. Ne tarafa gitsen böyle alışveriş merkezleri. Sağa sola işte insanlar kafeteryada oturmuşlar. <clears throat> Keyif çatıyorlar. Bu şekilde ortam. Birazcık göresiniz istedim. Karşıda bir dönercimiz var. Ateş Döner Kebap dükkanı. Bisikletler çarpmamak için dikkat etmek gerekiyor. Çok sayıda bisikletli var. Sağdan geçenler, soldan geçenler. Evet arkadaşlar, Amsterdam'ın etrafında şimdi bir tur atalım. Orada bir yerde oturduk. Orada birazcık sohbet ettik. Bir gençle, öyle söyleyeyim. Ve enteresan bir sohbet de oldu. Onun dışında şöyle bir etrafta dolaşayım diyorum. Amsterdam güzel bir şehre benziyor. Hareketli bir şehir. Çok fazla büyük değil şehir merkezi. Ama Günlük olarak böyle gelinebilecek bir mesafede bana en azından uygun düşüyor. Daha sonra yine sık sık gelirim keşfetmek için.